Kocaeli büromuzdan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Dün akşam üzeri sizlerle canlı videoda sohbet etmiştim. Bugün bir konuya açıklık getirmek bakımından tekrar sizlerle canlı yayında beraberiz. Hepinize sağlık diliyorum. Değerli kardeşlerim, her zaman söylemişimdir. Ben AK Parti sempatizanı olan, Cumhurbaşkanı'na her zaman yanında olan ve oyunu veren bir kişiyim. Bir değişimden söz edildi. Değişim yapılması için de bizzat Cumhurbaşkanımızın ağzından teşkilatlarda değişikliğe gidileceği konusunda açıklamalar yapılmıştı. Ancak gördüğüm kadarıyla Giresun'da ve Kocaeli'de teşkilatlarda hiçbir değişim yapılmadığını görüyorum. Kocaeli'de il seçimleri tamamlanmış. yirmi yıldır Gölcük Belediye Başkanlığı yapıp son seçimde ayrılan Mehmet elli beş Kocaeli'de tekrar ikinci defa il başkanı seçilmiştir. Tabii bu bir değişim değildir. Değişimin önü açılmamıştır. Kocaeli milletvekillerinin de Kocaeli'ye ciddi bir hizmeti yoktur. Kocaeli'de de ciddi bir değişim olmamıştır bana göre. Belediyeler ne yapıyorsa onunla yetilen, yetinilmiş olduğunu görüyorum. Giresun'a gelince yirmi yıldır aynı yapı bir fasit dairenin etrafında çöreklenmiş, partiyi ele geçirmiş, hiçbir değişim yapılmadan kendi istediklerini yönetime almak suretiyle il, ilçe yönetimlerini oluşturuyorlar. İl ilçe başkanları da keyfe keder kısmen değişiklik yapılıyor. Özellikle Giresun'da yirmi yıldır il ikinci başkanı ya da il başkanı olarak görev yapan Kenan Tatlı hiçbir değişime uğramadan yine il başkanı yapılıyor. O zaman değişim nerede kaldı? Bakınız bir şey söyleyeyim. Şubat ayının sekizinde Giresun'da il başkanlığı seçimi yapılacağı söyleniyor. Kenan Tatlı şu anda Giresun'da il başkanıdır. O zaman ne, ne, niye seçim yapacaksınız? Seçime ne gerek var? Bir de toplantı yapıp insanları yormanın anlamı ne? Sadece partide bir hareket olsun diyorsanız onu anlıyorum ama aynı adamı aday yapıp aynı adamın yöneticilerini ve kendi yakınlarını da il yönetimine almak kaydıyla seçim yapıyorsanız bunun kime ne faydası var? Hangi değişimden söz ediyorsunuz? Gördüğünüz gibi Kenan Tatlı'nın il başkanlığı döneminde on bir tane belediye başkanlığını kaybetmişsiniz. Muhalefete teslim etmişsiniz Giresun'da. Giresun belediye başkanlığını da üç yüz civarındaki oyla M H P'nin desteğiyle, payandasıyla alabilmişsiniz. Önemli olan almak tabii. Onu takdir ediyorum. Giresun Belediye Başkanlığı'nın AK Parti'nin alması beni mutlu etmiş ve sevindirmiştir. Buna karşı çıkıyor değilim. Ama bu bir başarı değildir. kırk beş bin oy son seçimde AK Parti kaybetmiştir. O zaman şunu sormak istiyorum. Cemal Öztürk, Sabri Öztürk, Kadir Aydın milletvekilinizdir. Nurettin Canikli de bu milletvekillerinin abisi olarak onları tayin eden kişidir ve Giresun'a yardım eden kişidir. Bunların başarısı nerede? kırk beş bin oy kaybettiniz, on bir belediye başkanlığını da kaybettiniz. on bir belediyenin içinde çok önemli ilçelerdeki belediye başkanlığının kaybedildiğini görmenizi isterim. Eynesil'i kaybettiniz. Tirebolu'yu kaybettiniz. Yağlıdere'yi kaybettiniz. Şebin, Alucra'yı pardon kaybettiniz. Çamoluk'u kaybettiniz. Piraziz'i kaybettiniz. E bunlar önemli ilçeler. Giresun'dan büyük bunların toplamı. Peki şimdi bu başarı mıdır? Kenan Tatlı orada il başkanı iken bunları kaybettiniz. Bir de üstelik AK Parti'nin yüz kırk beş bin oy aldığını, yüz kırk bin oy aldığını dikkate alırsanız, geçmişteki seçimde de yüz seksen binin üzerinde oy aldığını dikkate alırsanız, kırk beş bin civarında oyu da kaybettiğinizi görmüş olursunuz.
Her dört senede bir, beş senede bir Giresun'daki on sekiz yaş ve yukarısına çıkan nüfus artışını da dikkate alırsanız kaybettiğiniz oy oranı altmış binin üstünde. Yazık günah. Beyler, yıllardır Giresun milletvekili seçiminde dört sıfır yapacakken koyduğunuz basiretsiz, beceriksiz, kültürel seviyesi olmayan, hizmeti beceremeyecek adamlar yüzünden hep üç tane milletvekili de kalıyorsunuz. Nurettin abileri de kendisine kukla ve çanta taşıyacağı milletvekilleri seçmeyi çok iyi beceriyor. Giresun'da sekiz Şubat'ta yapılacak il seçiminde boşu boşuna spor salonu kiralayıp da milleti toplamanın anlamı yok. Bence oy kullanmanıza da gerek yok. Nasıl olsa il başkanı Kenan Tatlı. Tepkinizi gösterin ve delegelerin tümü de oy kullanmasa iyi olur. Var mı bir değişim? Yok. Aynı adamlarla, aynı yüzlerle, aynı simalarla Giresun'da devam ediliyor. Bunlar sokağa çıkamıyorlar, halkın önüne çıkamıyorlar. Sizin milletvekilleriniz sokakta gezemiyor. Giresun milletvekillerinin sokağa çıkma şansı yok. Sizin il başkanınızın ve il yöneticileriniz dahi sokağa çıkamıyor, halkla konuşamıyor, halkı ziyaret edemiyor, halkla görüşemiyor. E böyle bir yapıyla geleceği kurtaramazsınız. Onun için söylüyorum, bir değişim söz konusu olmadığına göre AK Parti çöküyor. Bunun müsebbibi de biz değiliz. Biz mücadele veriyoruz. Diyoruz ki değişimin önünü açın. Giresun'un sevilen evlatlarını, hırsızlık yapmayan, arsızlık yapmayan, milleti dolandırmayan, milletine hizmet eden, halkın içinde ahlakı, imanı olan, geçmişi olan insanları yönetimlere getirin ve milletvekili seçiminde de dört sıfır yapın diyoruz. Bunu yapmıyorsunuz. Düşmanlığınız bana mı yoksa ya? Ben elli sene bu davaya hizmet ettim. Hayatımda hırsızlık, arsızlık, namussuzluk, şerefsizlik yapmadım. İhale almadım. Özel idareyi Giresun'da ben soymadım. Kenan Tatlı'nın döneminde soyuldu. Ve öncesi de var tabii. İşin içinde milletvekillerinin de olduğu söyleniyor. Lütfen özel idareyi kim soymuşsa bir açıklayın bence. Bir başka şey söyleyeyim. Dün akşam onu söylemeyi unutmuşum. Harşit Vadisi'ndeki kum çakıl ocakları kimindi? Kimin damadınındı ya da kimin teyzesinin çocuklarınındı? Peki Giresun'daki hangi iş adamınındı?
Giresunspor adına çalıştırıldığı söylenen Çakıl Ocağı Giresunspor'a hangi yardım etti? Ya da başka bir şey söyleyeyim. Özel idare bu çakıl ocağından, ocaklarının hepsinden belli bir para alması lazım. Rüsum alması lazım. Ve vergi alması lazım. Katkı payı alması lazım. Kaç kuruş aldı? Bunu açıklayabilir misiniz? Giresun özel, özel idareden son aldığım bilgilere göre dört yüz on milyon lira soygun yapıldığı söyleniyor. Doğru ya da yanlış. Peki kim soydu? Özel idarede bu soygunu gerçekleştiren kamu yöneticileri veya soygunu yaptığı anlaşılan siyasilerden haklarında dava açılan kim var? Bunu nasıl tahsil edeceksiniz? Kamu malına nasıl zarar verildi? Bunu kabul etmek mümkün mü? Özellikle şunu söylemek için bugün sizlerle beraber oldum. AK Parti'de bir değişim söz konusu değil. Parti yönetimi aynı olacak. Listeye bakın, Kenan Tatlı'nın akrabalarından, aile çevresinden kaç tane il yönetim kurulu üyesi olacak? Buna bir bakın. Kenan Tatlı'yı yirmi senedir göre göre, gözümüz onu göre göre artık usandık. Hiçbir hizmeti yok. Bir insan bu kadar süre il teşkilatında ikinci başkanlık ve il başkanlığı yapıp da milletvekilliğine aday olmaz mı? Kültürel seviyesi yok tabii. Olmayınca da olmuyor. Amcasının oğlu milletvekiliydi iki dönem. Ne yaptı? Adem Tatlı Giresun'a ne yaptı? Boy boy FETÖ ile fotoğrafları piyasada dolaşıyor. Sonra da milletvekili yapılmadı. Ama kamuda yeniden üst seviyede görev verilerek çalıştırılmaktadır. Böyle bir yapı oluştu. Beyler yapmayın, etmeyin. İçimizi artık yakmayın. AK Parti'yi bu şekilde bitirmeyin. Giresun kalkınmada seksen bir il içinde sonuncu oldu. Giresun'da bu rezalet size yeter. Limanda yaptığınız sinek üretim tesisleri, depoları size yeter. Yapamadığınız yol rezaletleri, Giresun'daki elektrik hatları, telefon, internet hatları doğru dürüst çalışmıyor. Bu rezalet size yeter de artar.
Turizm geliştireceğiz diye yol yapamadınız. Bu rezalet size yeter. Çanakçı'dan Sis Dağı'na karayolu yapacağız deyip de millete sosyal medyada hava atan Çanakçılı milletvekilinin yolu yapamadığı bu rezalet yeter. Bir şey söyleyeyim mi son söz olarak? Nurettin Canikli başta olmak üzere Kenan Tatlı ve diğer yöneticiler hepsi bir arada artık evlerine dönsünler. AK Parti'ye zarar vermekten çekilsinler, daha vermesinler. Çok büyük zararlar verdiler bunlar. yirmi senedir, on sekiz senedir. Ya S K'yı kapatmak zaten büyük bir rezaletti. Oraya gittiniz, hiç kimseye faydası olmayan yirmi sekiz bin kişilik stat yaptınız. Hayatınızda yirmi sekiz kişi bulamıyorsunuz stada. Hele şu anda da yok. Stat kime hizmet ediyor? Fisko Birliği öldürdünüz, yok ettiniz. Tarım Kredi Kooperatifini yok ederek Giresun halkının gelişmesini durdurdunuz. Fındığına para ettirmediniz. Siz yirmi bir lira, yirmi iki lira civarındaki fındık parasını büyük para zannediyorsunuz. Be zavallılar, ben önceki gün kayısı aldım gittim evime. Ciddi söylüyorum, kırk beş lira kayısı. İçi su dolu olan o bildiğiniz kayısı kırk beş lira. Antep fıstığının kilosu olmuş yüz iki yüz lira. Ayıptır, günahtır. Giresun'a yaptığınız rezalet yeter. Çekilin, evinize, karınızın yanına dönün. Cebinizi zaten küpünüzü doldurdunuz, yeter. Millete yeterince zarar verdiniz, yeter. Giresun'a sonuncu il yaptınız kalkınmada, bu rezalet Giresun'a yeter. Limanda yaptığınız sinek üretim tesislerini siz yaptırdınız, bu yeter. Sonra muhtarlara ayarlayıp da sinek üretim tesisleri ve depolar kaldırılmasın diye yazılar yazdıran Cumhurbaşkanı'na sizlersiniz, bu yeter. Harşit Deresi'ni, Batlama Deresi'ni, Pazar Suyu Deresi'ni, Yağlı Dere'yi, çakıl ve kumunu soyanlara yeter deme zamanı gelmedi mi? Yeter. Bunların hepsi siyasilerle ilişkili beyler. Hele bir tanesi Harşit Deresi'nde milletvekilinin yakınlarıydı, yeter. Giresun Spor Başkanlığı adı altında Harşit Deresi'ni soyanlar kimlerdi, yeter.
Özel idare adına çalıştırılmış gösterilen ama özel idareye bir kuruş gelir getirmeyen çakıl ve kum ocakları kimlerindi, kimler yaptı o işleri? Yeter. Özel idareyi dört yüz on milyon lira soyduğu söyleniyor birilerinin. Bunu soyduran kamu yöneticileri kimlerdi? Bunları açıklayın. Siyasiler kimlerdi? Bunları ortaya koyun. AK Parti'yi işte böyle batırdınız. Ben bunu söyledim diye AK Parti düşmanı ilan ediyorsunuz beni. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovuyorsunuz. Yazık, günah, yeter. Yeter beyler, yeter. Onu söylemek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle de hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. AK Parti'nin bu hileli seçimlerle yok edilmesine artık izin verilmemelidir. Cemal Öztürk, Sabri Öztürk, Kadir Aydın ve onların yanında Giresun'a hükmeden Nurettin Canikli artık evine dönmelidir. Giresun'un önü açılmalıdır. Değişimin önü açılmalıdır. Yeter diyorum. Önümüzdeki dönem Giresun'a hizmet nasıl yapılacakmış göstermek için milletvekili adayınız olmak istiyorum. Eksiğim varsa söyleyin. Çekinmiyorum. Ben yatırım Giresun'a nasıl yapılır gösterecek itibarı olan, kalitesi olan, yatırım yaparak hayatını yatırımlarla geçirmiş bir kişi olarak emrinize amade olmaya, milletimizin hizmetinde olmaya talibim. Yardım ve desteğinizi istiyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.